Arkadaşlar bugün oyun oynuyoruz lakin arada bir reklam çıkabilir, yani eşya almıyorum o yüzden. Ön taraf, arka taraf, şöyle ön, şöyle ha. Ayarları kaydet. Rengi güzel oldu. Ama bir bok anlamadım. Hiçbir şey. Arkadaşlar şöyle desenler falan bakalım. Desen. Vay babayın. Bunlar havalıymış ama. Ben 5 dakika videoyu duraklatayım o zaman. Ha, şunu alırım. Ben videoyu duraklatayım da. Geri geldim. Arkadaşlar ve de arabamız bu bundan sonra. Güzel. Bakayım. Ya böyle kalsın abi ya. Hoş. Şimdi ben ne diyelim? Bu araba acaba kaç metre gider? Bir dakika video izleyeyim.
Buraya yapmazsın Ali.
Evet, geri geldim. Tek oyuncu. Hemen o yanlış haritaya.
Böyle şeylere dikkat et.
Ah tamam. Videodayım şu an haberim. Arabaya aşık oldum lan. Bakın Tofaş'tan sonraki favori arabam bu olabilir. Tofaş'tan sonraki Bugatti. Birinci olarak Tofaş, ikinci olarak Bugatti, üçüncü olarak da bu. Bir de bu böyle ya. Aşık oldum arabaya. Abi arabaya aşık oldum ya. Ah! Kafayı gömdük. Ben niye böyle kamera şeyini yaptım? Aynen dur. Şunu şuraya alalım da bir dakika. Hop bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle, bunu da aha, aha. Uzak çekim evet. Ne güzel. Şimdi de bunu şöyle. Şurada hiç işim yok. Ferrari ve Bugatti. İlk önce arkadaşlar Ferrari'ye aşık oldum. Sonra Bugatti'ye. En sonunda buna. Başka hangi arabaya acaba? Bir de silahlarda da. Oho. Şimdi ben ana menü diyeceğim. Bu arada arkadaşlar oyunu Türkçe ve de İngilizce oynayabiliyorsunuz. Başka türlü oynayamıyorsunuz. Dur bunu menüde. Garaj. Arabamızı değiştirelim. Forty. Tosbik araba. Ana ben bir tane tosba araba bulmuştum biliyor musunuz? Ya bir tane tosba araba görmüştüm. Aklıma o anım geldi.
Zaten kanalımızın konseptine de uygun. Yani oyun videosu izlerken hem anı dinle hem de eğlen. Ya kanalın konusu bu kardeşim. Ama bak şu hadise oymuş. Şimdi siz şunu yaptın diye buna baktık. Ha, hayır. Hayır canım, ben böyle bir sevdim. Dur. Böyle daha güzel. Böyle de güzel. Ya bunu hiç ellemek istemiyorum. Bir tekerleklerini de şey yapsak. Şöyle değiştiririm. O zaman ben 5 dakika videoyu durdurayım. Şu tekerleği alayım. Geri geldim. Evet. Tekerlek bu. Tamam. Easy boy baby. Hayır dur. Şu kırmızıyı alacağım da dur bir dakika. Hop geri geldim. Hop kırmızı. Kırmızı led. Hop bye bye. Bye bye bye. Far mı? Ha oyunda far vardı. Far yok diyorum ben de. Hop beni. Bu araba şu an güzel. Gece bir bölümü açayım. Geceli bölüm. Şunda ışık var. Işıksız bir gece bölümü ha. Bura güzel. Cami. Tosba arabayı hiç kimse... Arkadaşlar genellikle kimsenin bilmediği arabaların içini gösteriyorlar. Mesela Ferrari'nin gösteriyorlar mı diyor. Ya şimdi Ferrari'de Ferrari, Bugatti, Tofaş bana arda arda telifi koyacaklar ya. Ama araba oyunu bu, insan dayanamıyor işte. Dur. Acaba var mıydı ya onda? Şimdi. Garaj. Şöyle. Genellikle arkadaşlar yaptığım arabalar genellikle hep hoşuma giden arabalar. Tamam geldik Tofaş'tan bir gerisi. Aha dur dur dur, bulduk bulduk bulduk, Ferrari bulduk ha. Şimdi buna genellikle insan bilmiyor diye. Ha, bu arada ben bunu Fenerbahçe şeklinde yaptım. Haberiniz olsun. Şöyle içini gösteriyorlar mı? Sonraki videomuzda, yani ikinci videomuzda da evet buna hiç insan bilmemişti diye Baba bak, aklıma çok havalı bir şey geldi.
Havalı oldu. Evet, Ferrari'nin de içini gösteriyorlarmış. Ama Ferrari'nin sesi beni benden alıyor. Ama çok fazla işte. Sıkıntı orada. Aynen. Ben şimdi 5 tane benzin 5 tane benzin bidon almak için şey yapacağım. Video izleyeceğim. Giyeceğim ben. Tamam. Sonra geliyorum. Hadi bye. Geri geldim. Tamam, 5 tane aldım. Peki. Bakın. Şu an bir şey denemeyi istiyorum. Kimsenin yani genellikle kimsenin, ya neredeyse hiç kimsenin bilmediği bir araba bulalım. Ya hiç kimsenin bilmediği bir araba. Bak mesela Tofaş'a genellikle bir kişi bile olsa bilmiştir. Ya bizi izleyen, izleyecek olan da. Vallahi bayılıyorum ben bu Tofaş'a. Pembik. Bir dakika ya, bu Pembik eski bir tür araba. Yani şimdi bunun içini gösteriyorlardır ya. Of ya. Şimdi bunun içini gösteriyorlar mı? Yok. Buna kişiler binmiş. Ya ben bilmediğim için hala üretimdedir belki, bilmiyorum. Oo. Bak. Bu sahne hoşuma gidiyor işte. O çıktı. Oo yapıyorlar, sonra çarpacaklar. Tamam, buna biniyorlar. Buna da binilir ya. Şu mesela bak, buna binmişler. Bizim gibi garibanlar işte. Şuna da binmişler. Oho, biz daha oturduğumuz yerden götümüzün kılıyla götümüzün bokuyla Tofaş'ı savunuyor. Adamlar kullanıldı diye çoğu arabanın içini koymamışlar. Ha bak, bunu koymayın. Bunu koyuklar, tamam. Sessiz sedasız lan bu araba. Suikastçı arabası mı lan bu? <laughs> Siktir. Korktum şimdi. Tamam, bunun var. Ama benim eşime bir kurt düşmedi de değil. Şuna bir bakacağım ya. Şu olur mu acaba?
Ne demeyeyim. Düşünsene buna da olmuyormuş. Boşa benzin gidiyor işte. Ha, olmuyor. Hayır sikeceğim ben böyle işte. İlk video biraz ya çok az küfürlü ama ilerleyen zamanlarda zaten sansür de öğreneceğim arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Şu an şu zamanlar bayağı küfürlü geçecek. Her küfür ettiğimde küfürüm duyulacak. Bak buna ne olmuştu lan buna? Aa, bu Ferrari'nin ilk arabası. Buna çoğu insan binmemiş. Bakın. Amble Ferrari amblesi. Yani Ferrari'nin katırı. Tiger'ı Tiger. O yüzden galiba. Şunu geç. Ya Kartal herkes biniyor. Şunun ya yok, bunun yoktu. Aa, Tospar anam var. Ford'un yok. Mesela ben Ford'a bindim ama bak bunun var. Şunun kesin yok. Baksana şuna. Adamlar görünmesin diye camlarına, arka cama şey yapmışlar. Tül çekmişler ha. Ama bir şey değil mi? Şu araba hoşuma gitti. Bir tek tepe kısım siyah olmasa. GG tepe kısmın siyah kalmayacağını bilsem. Ha, buna da bilmiyorum. Oh. Ananı avradını babanı ben şimdi. Hey ananı babanı. Bu ne lan? Arka kamerayı indirip bakayım. Şu freni çeksene bir ya. Şunu da şöyle yap bakayım, ortala şunu. Şunu ne? 8.5 tamam, güzel duruyor. Yok lan, şurada kırmızı. 2 miydi lan bu? Ya bu 0 0 0 0 falan. Ne? Eksi 1.13 mü? Vay babanın. 2 tamam, 2 2 2 2 2 2. What? Da. Neyse ha, eksi 0'mış lan. Bunun ne farkı var ya?
Şu arabanın içine sıçtım vallahi ya. Yap, böyle yapalım, böyle yapalım. Aha. Bu sefer arkadaşlar o zaman şunu şu arabayı bir kere kullanmak istiyorum abicim. Ben bu arabayı diye adını hatırlayamadım. Bu marka çıkarmadan önce Toros diyesim geliyor ama Toros değil. Değil. İşte bakın. Bu arabayı herkes bindi mi canım? Biraz garibanları da düşünün. Bilerek arabayı çarpacağım lan aha. Aa, bu lastik yakabiliyor mu peki? Ben güzelim arabaya Toros egzozu koymuşlar. Vallahi ben bu oyundan çıkacağım arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Sinirlerim bozuldu. <laughs> Hadi bay bay.